Merhaba arkadaşlar. Şimdi size slime kutusunu açacağım. Bu Şok Market'te var. Bir sürü renk var. Hemen başlayalım. İlk önce bir dakika. Tamam. Şimdi böylece bunu alalım elimize. Yine bir dakika. Ay. Böyle. Tam sarı gibi değil gözüküyor. Ama beyaz. Bu aslında beyaz. Şimdi hiç pahalı değil. 50 kuruş. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.